Umut Yolu Üniversite Hastanesi'nde moral aşıladı. Murat Ali Blach, Essen.
Umut dolu bir yol var, sevgiyle döşenmiş. Minik kalpler haykırır, mutluluğa erişmiş. Acıyı unutturur bir tebessüm yeter. Umut Yolu Derneği kalpleri hep bir eder.
Oberhausen'da lösemi hastası çocuklara ve ailelerine manevi destek vermeyi amaç edinmiş ve de bu alanda faaliyetlerde bulunan Umut Yolu Derneği, Ramazan Bayramı nedeniyle Essen Üniversitesi Çocuk Kliniği'nde yatan çocuklar ve aileleriyle bayramlaşmak, onlara moral olmak için bir etkinlik organize ettiler. Etkinlikte çocuklar ve aileleri düşünülerek özel hazırlık yapıldı. Açılış konuşmalarını Umut Yolu Derneği Genel Başkanı Aynur Çelikdöven ve Dernek Başkan Vekili Gabriele Terschlüsen Almanca ve Türkçe olarak gerçekleştirdiler.
Und ja, herzlich willkommen nochmal.
Herkese hoş geldiniz diyoruz. Ee, Umut Yolu Kanser Çocuklar Derneği'nden geliyoruz. Adım Aynur Çelikdöven. Ee, derneğin e, yirmi dört yıl önce kurucusu ve başkanıyım. Zaman zaman hastanelerimizde bayram eğlencelerimizi, resmi ve dini bayramları yapıyoruz. Ee, bugün de o günlerden bir tanesi. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta mübarek Ramazan bayramıydı. Ee, fakat ilk hafta hep aileyle meşgul olduğumuz için hep bir hafta sonra hastanelerde eğlencelerimizi gerçekleştirebiliyoruz ya da şenliklerimizi. Ee, bugün güzel bir hazırlık yaparak çocuklarımızı ziyaret etmek istedik. Onların bayramını kutlamak istedik.
Çocuklara umut aşılayan konuşmaların ardından etkinlikte yer alan komedyen ilizyonist yaptığı sihirbazlık numaraları ve anaokulu öğretmeni Şeyda Pehlivan, renkli yüz boyama ile çocukların yüzlerinin gülmelerine vesile oldular.
Aber bevor ich anfange, sehe ich aus wie ein Zauberer?
Özellikle anaokulu öğretmeni Şeyda Pehlivan'ın çocukların yüzlerini çiçeklerle boyaması, komedyen illüzyonistin balonlar ile yaptığı oyuncak objeleri çocukların büyük beğenisini aldı. Miniklerin neşesi ve heyecanı programa renk kattı ve çocuklar gibi velilerinin de yüzlerini güldürdü. Gösterilerden sonra katılımcılara Türk mutfağının lezzetlerinden oluşan açık büfede yemek ve içecek çeşitleri ikram edildi. Çocuklar ve velileri etkinlik sayesinde kısa süreliğine de olsa hüzünlerini bir kenara bırakarak güzel bir gün geçirdiler.
Hallo, mein Name ist Gabi Terschlüsen. Ich bin stellvertretende Vorsitzende vom Verein Weg der Hoffnung, ein Selbsthilfeverein für krebskranke Kinder in Oberhausen. Äh, wir haben hier heute, be-, beziehungsweise wir haben uns hier heute in der Uniklinik Essen getroffen, um das Zuckerfest zu feiern. Äh, wir haben heute mit den Kindern zusammen im Seminarraum eine Veranstaltung durchgeführt mit Tänzen, mit einem Zauberer. Wir hatten Paw Patrol da und, äh, wir sind sehr erfreut, dass wir heute hier sein durften. Äh, unser Verein veranstaltet, äh, des Öfteren solche Veranstaltungen wie auch Ramazanfest oder Weihnachtsveranstaltungen. Unter anderem gibt es auch unser Sommerfest oder wir machen eine Schifffahrt. Wenn Sie Interesse haben, schauen Sie einfach mal auf unsere Webseite w w w punkt weg der hoffnung punkt org oder schicken Sie eine E-Mail. Alle Informationen, die Sie dazu brauchen, finden Sie auf unserer Internetseite. Vielen herzlichen Dank.
Bugün Essen Uniklinik'teyiz. Ee, Kanser Çocuklar e, bölümünde. Ee, Umut Yolu Kanser Çocuklar Derneği olarak çocuklarımıza bayram eğlencesi için e, ziyarete geldik. E, onların bugün güzel bir gün yaşatmak için e, güzel bir program ayarladık. Programımız çok güzeldi. Bir sihirbazımız vardı. E, bir tane palyaçomuz vardı. E, artı açık büfemiz vardı ve e, yiyecek olarak da e, açık büfemizden sonra e, çocuklarımıza oyuncak ve bolca şeker e, dağıtmaya çalıştık. Dağıttık da yani. Ee, ve e, bilindiği gibi bizim dernek bu tür çalışmaları sürekli yapıyor. Bugün de buradaki çocuklarımızı sevindirdik. İlgisi, alakası olan varsa bizim yapmış olduğumuz işleri ya da bizi tanımak istiyorsa e, sayfalarımıza girip bizi takip edebilir. Oradan daha güzel e, bizlerden bilgi alabilirler. E, bugünün için yapılan bütün çalışmalarda el emeği olan e, bütün arkadaşlarımıza, gönüllerimize, sponsorlarımıza teşekkür ediyoruz. Ayrıca basınımıza da teşekkür ediyoruz. Bir dahaki eğlencemize görüşmek dileğiyle diyoruz.
Sabırla takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımızı takip etmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız.